Kendini öz sevgi ve öz bakım enerjisiyle onurlandırmak için kendine bu zamanı hediye et. Şimdi gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Ve zarifçe geri ver bu nefesi. Normal nefes alıp verişlerine devam ederken zihninin gittikçe daha da sakinleştiğinin farkına varmaya çalış. Çevreden gelen sesleri dinle. Bu esnada evrenden sana doğru süzülen ince, beyaz ve parlak bir ışık hayal et. Gökyüzünden taç çakrana doğru akıyor. Ve bu ışık hüzmesi omurgandan aşağı doğru inerken aynı zamanda vücuduna doğru da genişliyor. Nefes alırken sadece tek yapman gereken bu parlak beyaz ışığın vücudundaki her bir hücrene nüfuz etmesine izin vermek. Bırak sende var olan doğal şifalandırıcı ışığı aktive etsin. Senin özünde var olan enerjiyi açığa çıkarsın. Bu kıvılcımı hisset. Bu şefkat ve sevgi enerjisinin sıcaklığını hisset. Şu an adeta bir ışık banyosundasın. Bu enerjiyle yıkanıyorsun şu an. Bu çok güzel, sevgi dolu, güçlü bir ışık. Temizleniyorsun. Her bir nefes verişinde içindeki enerjinin tertemiz bir hal aldığını hisset. Tüm yüklerinden kurtuluyorsun. Tüm stresinden arınıyorsun. Tüm kaygıların bedenini terk ederek eriyip gidiyor.
Ruhundaki tüm ağırlık katman katman soyuluyor. Enerji bedenin istenmeyen tüm enerjilerden kurtuluyor. Hisler, titreşimler, şüpheler, korkular, artık sana hizmet etmeyen tüm düşüncelerin arınmasına ve temizlenmesine izin veriyorsun. Bedenine işleyen beyaz ışığın zihnindeki tüm fazlalıkları da iyileştirdiğini hisset. Vücudun gerek gördüğünde kendiliğinden derin derin nefes alıp vermeye devam et. Rahatladıkça omuzlarındaki ağırlık azalıyor ve kendini çok daha hafif hissetmeye başlıyorsun. Enerjin yükselmeye başlıyor. Titreşiminin arttığına şahit oluyorsun. İlahi kolektif birlik enerjisine olan güvenin sayesinde hafifliyorsun, hafifliyorsun. Neredeyse havada süzülecek kadar hafifliyorsun. Bu büyük güce teslim oluyorsun. Fiziksel gerçekliğin ötesindeki evrensel ilahi enerjilerin sevgi ışığıyla pozitif bağlantı haline geçiyorsun. Varlığının her bir zerresindeki güzel değişimi hissediyorsun. Huzurun ve sakinliğin gücünü görüyorsun. Ve bu bilinç anında dikkatin ve enerjilerin çoğalarak sonsuzlukla bağlantıya geçiyor. Bu gücü hissediyorsun. Kendi değerinin, kendi gücünün farkındasın. Sevildiğini biliyorsun. Desteklendiğini biliyorsun. Bunun için sadece varlığının yeterli olduğunu biliyorsun. Sen burada olmak, bu hayatı güzel ve güçlü bir tatmin duygusuyla deneyimlemek için seçildiğinin farkındasın.
Sen çok güzel bir varlıksın. Güven veriyorsun. Zekisin. Seviliyorsun. Kaderin üzerinde etkilisin. Bugün ışığın en dipteki içsel varlığını zenginleştirme günü. Enerjinin gittikçe yükseldiğini, titreşiminin daha da arttığını, ışığının etrafa yaydığın parıltının fiziksel varlığının da ötesinde gitgide güçlendiğini hissediyorsun. İçindeki aşkı etrafındaki dünyaya yayıyorsun. Pozitifliğinle etrafına şifa yayarken aynı zamanda kendi ruhunu da bu enerji ile besliyorsun. İçsel bütünlüğünü güçlendiriyorsun. Bu sözleri hissederek dinlemeye, taşıdığı frekansla uyumlanmaya devam ederken çevrene bolluk enerjisi, sevgi, bağlılık, birlik ve pozitifin içindeki merhameti saçıyorsun. Senden ötedeki sen ile kurduğun ilahi bağ sayesinde gerçekleştiriyorsun tüm bu güzel şeyleri. Yıldızların ve galaksilerin de ötesini kapsayan kolektif sonsuz bilinçle kurduğun bağ sayesinde hayırlı olanı hayatına çekiyorsun. Tüm hücrelerinle hisset onun varlığını. Bu sana kendini harika hissettiriyor. Bu farkındalığa sahip olmak çok güzel. Rüyaların var, hayallerin var, hedeflerin var. İnanıyorsun, güveniyorsun. Sonsuz yaratım gücünün getirdiği mucizelerin varlığına inanıyorsun. Her şeyin bir anlamının, var olmasının ve yaşanmasının bir sebebinin olduğunun yüksek bilincine sahipsin.
Çünkü burada olmak için seçilerek gönderildin. Özel olduğunun farkındasın. Güçlü olduğunun farkındasın. Varlığının ilahi boyuttaki değerinin farkındasın. Evrenin tam burada, tam şu anda yanında olduğunun farkındasın. Yaratıcının seni her daim gözettiğinin farkındasın. Ruh tekamülünün devam ettiğinin bilincindesin. Zaman senin zamanın, senin sıran. Kendi zamanını yaşadığını, bunun mucizenin ta kendisi olduğunu, vücudundaki her bir hücrende, ruhunun tüm varlığıyla, varlığının her bir zerresinde hisset. Parıltını göster. Işığınla bu dünyadaki varlık alemine dokun. Herkese ilham ol. Etki bırak. Pozitif enerjinle tesir et. Herkesi şifalandır. Yüksek bilincinle tam ve bütün olduğunu kendine göster. Yavaşça derin bir nefes al. Aldığın nefesi bedeninin tüm hücrelerinde hisset tekrar. Merkezindeki çekirdek varlığını alevlendir ve evrenle olan bağını güçlendir bu nefesinle. Sakince nefes alıp vermeye devam ederken bu enerjiyi gün boyu hatırla. Bu titreşimi gün boyunca hatırla. Bu enerjinin ve titreşimin ne yaşıyor olursan ol, günün tamamında seninle birlikte var olmasına izin ver. Bu ışıktan aldığın gücü gün boyunca hisset. Şimdi hazır olduğunda gözlerini açabilirsin.